Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Gastronomi Festivali bu yıl ikinci kez düzenlendi. Geçtiğimiz yıl 3 günde 400 bin ziyaretçiye ulaşan festival bu yıl kendi rekorunu kırıp 500 bin aşkın ziyaretçiyi ağırladı. Osmanlı saray mutfağının doğduğu şehir olan Bursa'nın tescilli lezzetleri 3 gün süren Yeşil Bursa Yeşil Gastronomi temalı Gastronomi Festivali'nde vitrine çıktı. Renkli kortej yürüyüşüyle başlayan festival çerçevesinde dev bir mutfağa dönüşen Merinos Park, festival süresince Bursalıların akınına uğradı. Bursa'nın marka lezzetlerinin yanında farklı yörelere ait geleneksel tatlar da Bursalılarla buluştu. Bursa'nın üretici kadın kooperatif ve dernekleri de festivalde el emeklerini sergileme imkanı buldu. Festivalde gastro şovlar, lezzet hikayelerinin anlatıldığı söyleşiler, konserlerde büyük ilgi gördü. Ünlü şeflerin hem sahne şovları hem de söyleşileriyle Bursalıların gönlünde taht kuruldu. Festivalin ikinci günü yapılan Mustafa Ceceli konserinde ise coşku adeta doruğa çıktı. Aynı zamanda festival çerçevesinde yapılan en uzun börek yeme yarışması, baklava yeme yarışması ve en fazla tahanlı pide yeme yarışmaları da hem çekişmeli hem de renkli görüntülere sahne oldu. En hızlı yiyenlerin kazandığı yarışmalar vatandaşlar tarafından da ilgiyle izlendi. Annemle Yemeğe Sevgi Kattık yarışmasında ise küçük şefler mutfaktaki hünerlerini sergiledi.